Reyhan. Reyhan. Reyhan iyi misin? Reyhan bu şekilde eve girmem. Bak dedem seni öldürür, ne olur gidelim.
Bırak.
Reyhan ne olursun yürü.
Bırak!
Reyhan saçmalama Reyhan yürü.
Abi, Reyhan, ne oldu sana?
Yaren sakın. Yaren!
Anne!
Yaren sus.
Dede!
Reyhan yürü gidelim.
Reyhan'a bir şey olmuş, koşun. Tövbe bismillah, Yaren'in sesi bu.
Ne oluyor?
Yaren sus! Yaren sus.
Abi, Reyhan'a ne olmuş böyle?
Kızım sus.
Anne!
Nedir yine ya?
Reyyan mı? Ne Reyyan'ı ya?
Anne yeter!
Yaren sus.
Abi bırak! Bırak! Reyhan, gir içeri. Kimse seni görmesin böyle. Hadi.
Sus diyorum sana sus. Bak sus. Reyhan. Reyhan araba şurada duruyor bak ne olursun bırak kaçıp gidelim şuradan. Reyhan.
Reyyan! Ne bu halin senin? Nerede kocan?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Sen kocanla birlikte değil miydin?
Gitti o. Beni bırakıp gitti.
Gitti mi? Ne demek gitti? Ne kahpelik etti de gitti kocan? Bırak. Oh!
Ben bir şey yapmadım. Benim bir günahım yok. Annemle babam nerede?
Annen ve baban yok. Senin o uğursuz düğünü yüzünden kardeşim vuruldu.
Gülüm. Nasıl? Ha? Nasıl bu? Gülüm. Ne oldu gülüme? Ha? Ne oldu gülüm? Nasıl vuruldu gülüm? Öldü mü gül? Ha?
Yok ölmedi hastanede.
Sen sus!
Gel buraya.
Dede, Allah aşkına kardeşimi göreyim ne olur.
Kes sesini. Sen kimsin ki Gül'ü göreceksin?
Ablasıyım ben o.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Annenle baban kardeşinin canıyla uğraşıyor. Hepsi senin yüzünden oldu. Hadi gir içeri. Yürü. Hadi. Hepsi senin yüzünden. Gir içeri. Gir içeri. Yürü. Gel buraya. Gel buraya. Geç şöyle. Uğursuz seni geç.
Bak bu vakit oldu hala aramadı. Yüreğim sıkışıyor Hazar Bey. Gözlerimi kapattım da böyle gözlerimin önüne Reyyan geliyor ateşler içinde.
Yok yapma böyle, telaş etme, olmamıştır bir şey ya.
Böyle yapmazdı. Mutlaka bir yolunu bulur arardı, bir haber uçururdu, telefon ederdi.
Sen şimdi Gül'e çok üzüldün, korktun, ondan böyle hissediyorsun. Olmamıştır bir şey, yüreğini ferah tut. Arayalım hele, belki açılmıştır.
Amca.
Zehra.
Amca az gel, acildir.
Hele bir dur. Dur. Ben bir konuşayım. Ne oldu Razat?
Ben sana Reyyan'ı o adamı verme dedim değil mi amca? Verme dedim, bak ne oldu şimdi?
Sen hala ne konuşuyorsun saygısız herif utanmadan? Ne demek ne oldu?
Reyyan evde. Miran ortalıkta yok. Kızı atmış dışarı, gelinliğiyle atmış. Anlıyor musun? Gitmemiz lazım hemen.
Ne diyorsun sen? Reyyan niye evde?
Ya dedem Reyyan'ı öldürecek, öldürecek. Kaçmaya çalıştım, beceremedim. Allah aşkına yürü, gitmemiz lazım hemen.
Hazar Bey? Ne oluyor?
He?
Bir haber mi var?
Yok. Babam evde fenalaşmış da. Ben gidip bir bakayım ona, sonra geleyim. Sen tek başına kalır mısın çocuğun yanında?
Kalırım tamam da bana haber ver.
Veririm veririm, merak etme. Veririm. Miran nerede lan? Miran nerede?
Ya telefonları çalıyor, ne gören var.
Reyyan nasıl, ne dedi?
Bunun halı hal değil zaten, aklı başından gitmiş. Ya kızı gelinliğiyle dışarı atmış şerefsiz. Bütün midye çalkalanıyor.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Sen benim aklıma mukayyet ol.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.